Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhabalar. Anne sütünün yeterli olup olmadığını nasıl anlarız? Anne sütünün yeterli olup olmadığı bütün emziren annelerin en merak ettiği sorulardan bir tanesi oluyor. Çünkü bebeğinizi göğsünüzden çıkan bir sıvıyla besliyorsunuz ve bebek bazen sürekli memede kalmak istersen bazen de daha kısa kısa emmek istiyor. Bu da annenin kafasını karıştırıyor. Yetiyor mu, yetmiyor mu? Özellikle yeni doğan döneminde bebekler mide kapasiteleri çok küçük olduğu için sizi çok sık emecektir. Şöyle düşünün ki ilk doğduğu zaman midesi küçük bir kiraz tanesi kadar, üçüncü gün bir kayısı büyüklüğünde, onuncu günde bir ceviz büyüklüğünde. Ve anne sütü çok laksatif dediğimiz sindirimi çok kolay olduğu için emecek, uyuyacak, kalkacak. Bu döngü o kadar sık oluyor ki anne bazen diyor ki yetmiyor mu acaba? Ya da biraz büyümeye başladığında artık emzirme aralığı açılmaya başlıyor ve biraz daha uzun ve daha uzun aralıklı bebek emmeye başlıyor. Bu sefer de beni reddediyor, red mi ediyor acaba bebek diye yine kafamız karışıyor. Esasında takibi çok kolay. Eğer bebeğinizi emzirdiğinizde çişli bezleri bizim için önemli. Ben üç saatte bir emziriyorsam ve yedi sekiz tane bez değiştiriyorsam gün boyunca bu sekiz tane bezin beş tanesi çişli ise bizim için yeterlidir. Bebeğin, bebeğiniz yeteri kadar sıvı almış, size emmiş diyebiliriz. Bebeğin keyfi, bunun yanı sıra bebeğin keyfinin yerinde olması, sakince uyuyabilmesi ve huzurlu olması da buna eşlik etmelidir. Ee, özellikle yeni doğan dönemlerinde bir iki günde bir iki kakayı da görmek isteriz. Ama her zaman kaka çok belirleyici değil. Özellikle ilk başlarda daha yoğun kaka yapan bebek her geçen gün bu düzen belli bir düzene girer. Yaklaşık ikinci, üçüncü haftadan sonra bazen günde bir defa, bazen üç günde, bazen on günde bir defa kaka yapabilir. O yüzden kakası değil ama çişli bezlerini takip ediyoruz. Bebeğin mutlu ve huzurlu olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ve bunun gerisinde de her istediğinde emziriyorsunuz. Böylelikle sütünüzün bebeğe yettiğini göreceksiniz. Hepinize Spor Yaşam Diyet'ten mutlu günler dilerim.